Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün videoda karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Yine bir görev bölümü. Yine çok zorlanacağım ve yine yapacağım. Şöyle biriktirmiştik burayı. Evet ve şu an yani bugün yapacağımız görev, hemen seçelim. Nani ile 30 düşman yok et. Bunu yapacağız bugün. 10 düşman kaldı. Ben videodan önce yapmıştım. Bunu çok uğraşmayalım diye. Evet, başlayalım. Yoksa video 20-30 dakika olacak. Öyle de boşuna çekmiş olurum. Evet. Gel bakalım sen. Gel. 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 Gel, gel, gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gelin buraya, gelin, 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 gelin. Hop, birinci kilimi aldım. Hop. Abi. Tuk. Gel bakayım, gel bakayım, gel, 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 gel abicim, gel abicim, gel buraya gel. Topla da gel abicim. Hadi gel. Gel. Gel abicim. Hayır. Hama. Hama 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 hama. Hama hama hama. Bu arada Brawl Stars normal videolar da gelecek ama görev videosu da çekeceğim. Günde bir ya da iki video dedim. Şu an üçüncü video oluyor galiba. İşte en fazla en az bir video gelecek günde. Daha fazlası da gelebilir. Arkadaşlar bu arada arada sırada video gelmemezliği olabilir. Mesela bir yıl ara verme olabilir. Olabilir onlar. Bir sorun olur mesela. Kanalın şifresini unuturum.
Döveceğim ben seni. Gıcık. Öldüreceğim ya. Oo. Tuzak kurmuş. De tuzak kuranı biz de öldürürüz. Pat. Sorry. I'm sorry. Sorry. Bak herkes geliyor. Herkes benim yükümü almaya geliyor. Neden? Neden? Gelmeyeceksin. Gelmeyeceksin. Hop. Of, nasıl kaçtım. Oha! Ultim boşa gitti. Deneyecektim bunu zaten ama ultim boşa gitti diyormuş. Bu da bir deney. Değişik. Ho. Bayağı iyi bakmış bu. Bu arada 500'lük görev görünce 500'lük yapacağım. Tabii bazı görevleri yapacağım. Yapmadığım görevler de olur. 500'lük. Neden Nani'nin görevini seçtim derseniz biliyorsunuz ki Nani nasıl söyleyeceğimi unuttum. Çok güçlü bir karakter. Mesela ben sana şu an 2 atarım. 2 3 yük sonra da tek atarım sana. Bak. Ha. Kafanı kıracağım senin. 10 dakikadır vuruyor. Zaten bunların mermisini bitireceksin, sonra vuracaksın. Ah be. Alamadım hiç kill. Bu maç galiba.
Evet, alamamışım hiç. Yüzümü gösterecektim. Gösteremedim, bir sorun oldu. Eskiden gösteriyordum biliyorsunuz. Olsun. Şunu alalım, kaçalım. 3000 vuruyorum. Şimdi bana bulaşabilecek gelsin. Korkmayan gelsin. Mesela sana ben 2 atarım, ölürsün. Ama kaçıyor. Gel gel. Gel Şeli. Korkmuyorum senden, gel Şeli. Ne yapıyorsun sen orada? He? Haha, çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı. Benim gibi oynadı. Ama ben aksesuarı olunca Max'in çok iyi oynuyorum. Ne çabuk. Oh. Arkadaşlar son 3 kill kaldı. Evet. 2 dakikada da 3 kill alınır ya. Ya karışmayacaksın bana. 3000 vuruyorum yani. Gel seni de döveyim. Kaçıyor. Korkak. Korkak. Evet. Son 1 kill kaldı. Ve ben onu alacağım tabii. Almadan bırakmam ben. Bu görev videoları neden var? Görev yapmak için. O yüzden ben de yapacağım. Bir kill kaldı. 1. 1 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 1.
Aracın yolunda
Evet, şimdi geldik seni de öldürmeye.
4 tane
Şimdi seni öldürmek zor muydu? Hayır. Evet, güzel.
nedeniyle telefonlarda
Aha, aha, aldık.
bildirimleri
Aldık. Kilo aldık.
kazanın görüntülerini
Kilo aldık, kilo aldık, kilo aldık, kilo aldık, kill, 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 kill.
yaralı olarak kurtarılduğunu, Murat
Hadi, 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 hadi.
yaralı olarak götürüldüğü görüntüleri de ekranlarınıza taşımış olduk. Yine Giresun bölgesinde yıkılgan noktalardan görüntüler Uludağ'da bölgesinin görüntülerini sizlere şu anda arkadaşlarım gösteriyor.
Git lan. Zaten siz kolay öldürülüyor. Ultiye ne gerek var?
Bu noktada özellikle çamurun akmasıyla denizin renginin, Karadeniz'in renginin
Şu an istediğim tek şey kupa kazanmak. Görevi tamamladık çünkü. Eksi yememek istiyorum.
beklenti yağışların yarın da devam edeceğine yönelik bilgiler var. Özellikle bu noktada uyarılarda
Eksi yedim. 2 ya da 3 eksi yedim. Evet.
bakalım aslında bölgeyi
Ve görev tamam.
çok etkilenen noktalardan bir tanesi Giresun'un tatili yaşantılar.
Ve gel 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 540 puan. Geldin mi bana?
Şehirde ulaşımın tamamen kapandığını belirterek burada yaşanan olayın altından belediye veya kaymakamlık imkanlarıyla kalkamayız.
Üf. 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 Ne kadar biriktirmişim ben.
Kadar gücümüz yok ve Eskiköy yolunda 120 var ve yıkıldı.
Şimdi 57'ye yarın geleceğim. Büyük ihtimal.
Birçok ev ve iş yerine su ve balçık doldu. Bazı yerlerde istinat duvarlarının yapılması gerekiyor.
Bir dakika, bir şey yapıyorum ben.
Çiftçinin sel suları zarar gördü. Onlarca hayvan telef oldu. İnsanlar evsiz kaldı, zor durumdalar.
Tamam.
Bölge bölgesi 10.000 diye konuştu.
Arkadaşlar 14 gün içerisinde
Bu açıklamaların hemen ardından geçtiğimiz dakikalarda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ekranların karşısına çıktı.
Mega Şövalye Surge'ü alıyoruz. 14 gün sonra alıyoruz. Ve
Açıklamalarda bulunmuştu. Bu açıklamalarda özellikle afet kapsamına alınabileceği bazı yerlerin ifadesini İçişleri Bakanı Süleyman Soylu söyledi.
yorumlara yazın hangi karakteri maxlayayım. Şu 500 ve 500 puanla.
Yani bu noktada bazı bölgelerin afet kapsamına alınabileceği bilgisini de sizlerle paylaşabiliriz.
Abi sen ne diyorsun?
Yine
Sen ne diyorsun derseniz de ben hemen şuradan karakterlerimden bakayım.
yapmış açıklamalarda Bakanlık Soylu, vatandaşları bilgilendiren ve bölgedeki arama kurtarma çalışmalarına ilişkin de yapmış olduğu açıklamasında kadar ağır yük kaldırıldığı dedi Süleyman Soylu.
Ben Surge. Ben Surge istiyorum. Siz ne istiyorsunuz yazın, maxlayalım.
Büyük vatandaşımız hayatını kaybetti.
Ben Surge istiyorum ama.
153 bölgede vatandaşımız kayıp, 98 yaralı.
Ama onun için de çok para lazım. Şimdi şuradan 200 alıyoruz.
48 yerleşim biriminde elektrik yok.
Kapalı olan 4 ana yoldan 3'ünü açmayı başardık dedi.
Evet.
Yine Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Giresun'un 7 ilçesinde sel ve heyelan meydana geldi.
<laughs> Neyse kutulardan çıkar o kadar para.
Doğankent, Dereli, Yağcı'da hasar gören oldu.
Ama maxlayam. Aa, burada da 300 var. Burada da 500 var. Güzel.
Doğankent'te 4, Dereli'de 3, Yağlıdere'de 3 olmak üzere 17 bina yıkıldı.
Evet. Maxlayabiliriz. İkinci max karakterim olacak ama.
169 bina hasar gördü. Doğankent'te yağmur ve altyapı tamamen yenilenecek.
Yıldız gücü. Yıldız güçlerini de artık büyük kutudan çıkartırım.
Dereli'de 20, Doğankent'te 11 binayı boşaltıyoruz açıklamalarında bulundu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli tarımsal hasar değerlendiren daha sonra hasar tespit çalışmaları eylemi önleyecek kentler yapacağız.
Evet. Ama şu an istersem Bull'u da maxlayabilirim yani. Şu an istersem Bull'u maxlayamazmışım. Ama 58'de istersem maxlayabilirim.
Orman ve Daire Başkanlığı tarafından bölgedeki çiftçilere 5 milyon lira destek verilecek dedi.
Evet. He, yok.
Yine bu az önce sizlere kapsamlı
Tamam. Bu video burada bitsin ve bay bay. Like atmayı unutmayın. Yarın yeni video geliyor. Bir ya da iki tane. Bay bay.
Süleyman.